Çorum'da çaldıkları Volkswagen Caddy marka otomobille ortadan kaybolan iki şüpheli polis ekiplerinin yaptığı kovalamaca sonunda kıskıvrak yakalandı. Hırsızlık olayı dün akşam saatlerinde Küçük Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. Hakan Şanal'a ait araç kimliği belirsiz iki kişi tarafından çalındı. Araç sahibinin şikayeti üzerine zanlıların yakalanması için çalışma başlatıldı. Bugün ise öğle saatlerinde araç sahibi Hakan Şanal iş yerinden çıkıp çarşı merkezine geldiği sırada kendisine ait aracın plakalarının değiştirilmiş olduğunu fark edip zaman geçirmeden polisi arayarak aracın mevkiini bildirdi ve çalınan aracının peşine düştü.
Arabada eleman var mı?
Abi ben diyorum ki yok ya, arabayı görünce karşımda.
Bana silah çekme.
Abi işte
Buraya dur. Karakola gidelim.
Abi sen birini arıyorum. Abi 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 kapat telefonu dedim. Kimsin ha?
Eren Çalış diğeri kim?
Eren Çavuş. Öbürü de daha bu işe başlayan bir çocuk. Ama biri Eren Çavuş. Böyle iyi hırsızmış. Tamam. Nerede bunlar? Abi onlar zaten burası. Mekan arıyor.
Araç sahibinin ihbarı üzerine belirtilen bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Peşlerinde polisin olduğunu fark eden iki şüpheli çevre yolu Pazartesi pazarı tarafına doğru çalıntı araçla hızla ilerlemeye başladı. Yakalanacaklarını anlayan şüpheliler bu kez de araçtan inip yaya olarak kaçmaya çalıştı. Şüphelilerden birisi kaçarken silahını düşürdü. İki kişi kovalamaca sonucu yakalanarak gözaltına alındı.
Emniyet mensuplarından Allah razı olsun. Biraz video 1-2'ye kadar sürekli aradık ettik.
O arabayı alacağız mı?
Ben de sanayiye gitmiştim. Sanayide arabayı gördük. Plakamı değiştirmişler. Arkadaşların sayesinde yakaladık şükür. Ben sanayi dükkanına aşağı dükkanına gelip tesadüf denk geldim. Işıklarda, Karalon balıkçının orada. Denk geldim, bir baktım benim araba. Peşine düştüm. Şeyin oradan bu neydi? Erzurum dedenin o aradan son surat gitti. Ben peşinden bastım.
Ekipler aradınız.
Ekipleri aradım. İsmail abi sürekli telefona yükseldim. Ondan sonra Manita'nın oradan Yunus'un önünden ben olsam kaybettim ben ışıklardan. Sonra abiler sağ olsun yakaladılar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Kaza önceden var mıydı?
Bu vardı, bu vardı.
Yok, ben zaten ona yazdım.
Lan nasıl arkadaşım mı? Bir almış.
Hakan abi.
Yani şeye geldik, pazarın geldik.
Hakan abi. Sen arabanı al karakola git, tamam mı? Karakolcu arkadaşlar senin adamın var mı?
Hangisine? Gitti mi? Burada mı? Adam var.
Araç sahibi mi? Sahibi. Tamam, savcıyla görüştüm ya. Para karşılığı verin diyor aracı. Olay yeri çalıştıktan sonra.
Alıp da adliye götürecek arıyor mu?
Yok, sağ tarafa.
Tüm ekiplerimize teşekkür ediyorum. Merkez 45 10 haber merkezi adına sağ olun efendim. 48-22.
48-22 merkez 45 10 anonslarını takip ettim. Şahsım ve ekip arkadaşlarımız adına sağ olun efendim.